Oyununu oynuyoruz. Benim adım Muhammed Ali. Bugün yanımda Emir var. Merhaba Emir.
Hoş bulduk. Buna hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim.
O zaman oyunumuza başlayalım. Büyük ihtimalle ekrana tıklayacağız.
Bak adam vuruyor, bu da yazanıyor. Oo, maaş aldın. Aslında o kelek sensin.
Bayağı bir hızlandırayım.
Saat on T L kazan. Adam satsın on T L kazansın. Adam satsın on T L kazansın. İkinci level. Bıçakla kesiyorsun Memo, tehlike değil mi o?
Vallahi bizim patron böyle. yirmi dört saat çalıştırıyor bizi. Ama ben biz patronuz.
Ya bak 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 patron üzüldü. Memo öyle açık açık. Aha.
Ha.
Chris al onu. Chris'i alabiliyorsun tek.
Almak istemiyor.
Hayır Memo, alırsan daha işin kolaylaşır. Dayıyı aldık. Şimdi daha çok para kazanacaksın, öyle düşün. Aha.
İki, sıfırlayıp ikisi o video istiyor.
Dur lan, hediye kutusu.
Bak bizim bu işçi abimiz daha hızlı.
Ya bak ya. Evet altmış dört oldu. Bir yüz yapalım. Belki adam alabiliriz. Adam kızdı. Money money money.
Adamımızı mutlu edelim.
Para gelince mutlu oluyor.
Yüz maneyimiz oldu.
As iki yüz. iki yüz T L bunlar.
Kolay kazanırım.
Bu ördek kazan adamlarla.
Yani
Durdu lan adam. Oo.
balta kullanıyoruz. Daha da tehlikeli. Zaten bizim şu kırmızılı abimiz tam baltacıya benziyordu da öteki daha çok baltacıya benziyor.
O zaten baltacı.
Yani baltayı değiştirmesi bence bizim patron diyorlar.
Ha tamam, iki yüz on beş. Dayısı da alalım dası.
İh, çirkin.
Memo.
Çirkin almak istemiyorum. Başka almak istiyorum ben. Enerjileri yükseltelim.
Para yok lan fakir.
Param yok.
En iyi Das'ın yapması lazım. Dur lan adamın bitti.
Bu arada arkadaşlar Emir parayı sata basıyor. Ben işte e, craft diyorum bir şeylere, ekrana basıyorum.
Hah bitti. Satla şey bitti.
Emir hepsininki bitince bas.
Yok Memo neydi? He, neydi? Şu ikisininki zaten bitiyor.
Onlardan biraz da sonra bu ortadaki de iki bitecek.
Yok Memo onunki birazcık uzun biter. Aha. Kesin bir dahaki üç yüz T L'dir.
dört yüz T L bence. altı yüz.
altı yüz.
Aman diyeyim aman diyeyim. Bir moneyimiz var.
Money money money. Nı nı nı.
Patron ikili ikili vuruyor. Dur.
Bitti.
Hepsi ikisi değil mi?
Aa adam alabiliyorsun. Yo ha güçlendirebiliyorsun. Güçlendir ortadakini.
Çok yavaştı zaten.
Artık neydi yanındakiyle aynı.
Kırmızılıyla sanırsam. Yok biraz çok azıcık daha yavaş. Yok aynıymış. Dur. Uzanacağım ben. Yorgan bacağımı örteceğim.
Bana da. Bana da. Bana da.
Aşağı örtmek yerine kendine doğru çekiyorsun sen.
Bana da. Video başlat.
Başlattım.
Tamam. Evet şimdi dayı zamanı. Üf dayıya bak lan zengin oldu. Elim kaydı.
Emin, Emin bütün paramız gitti.
Elim kaydı.
Mıknatıs kesiyoruz artık. Abicim bir tanesinden üç tane yapılıyor zaten. Karakter alacağız. Bu sefer.
Şimdi aba alıyoruz. Neyse bu normal bir insan diyecektim de yok. Bu da çok gülüyor.
Evet, ikide bir basma.
Tamam ben de sana yardım ediyorum.
Fullenince hepsi. Hepsi fullenince.
Ben de sana yardım ediyorum.
Yeşil.
Yani en sevdiğimiz renk.
Bir de neydi para rengi. Kesin içinden para çıkacak. Ben ne dedim?
İki tane çıktı. Bence bizim bir tane yoktu ama.
Lan abla abartmadınız mı lan siz? Oh.
Emir bir sonraki için bin istiyor.
Bin bin kesin bin.
Binden daha fazla. Bin beş yüz. Bakalım e, paralı mı? Şu. Biz de basalım. Üç kutu. Emir sen durmadan adama bas.
Ne oldu?
Tamam tamam basma. Muz diyor. Yani şurada diyor.
Dur lan yeni adam alıyorsun. Yeni adam alıyorsun sakın harcama.
Yani harcama. Onun için de iki bin istiyor ama. Öyle bir şey var aslında. İşte Emir.
Ah, şunu yükseltek.
Kıza bak. Baltayı baltacıdan daha iyi kullanıyor. <laughs>
Amca bu paraları al bakayım.
iki bin yapayım şunu bir. Parayı.
Amca şu paraları al bakayım. Azıcık siz hızlı olun be amcaya mı aldıracağız hep paraları?
Yok.
Şey yükselt, baltacı yükselt.
Yok. Yarım saat bundan buna vermeseydin.
Dur bakalım beden verecek. Yok. Aa bir T L.
Sen de bas Emir.
Amca.
Ha, ekrana bas.
Amca. Üf amca zengin, zengin oldum be. Adam al adam. Ha, şu kadını yükseltecek bari.
Kadını yükseltme. Bir tek şunu yükselteceğiz.
Hepsi birbirine eşit ha. Şu an hepsi aynı.
O zaman sırayla. İlk önce ha bu, ha bu, ha bu, ha bu, ha bu. Sonra bir işçi daha.
Dur lan, bir işçi daha alabiliyorsak alırız.
üç, iki, bir.
Amca.
Hı.
Dur lan, bir işçi alabiliyoruz. İşçi alabiliyoruz.
Dur.
İşçi alınca buraya sarı oluyor.
Dur. Bu asker bayağı.
üç yüz yükselt.
Kim? Kim o?
Dur lan şunu yükselt.
Emir gel.
Hayır.
Yatağa gideceğiz.
Ben de yedim.
Ne gideceğiz biz sen?
Evet yine para kazandı. Çocuk şansa bak.
Fakir diyordu bir aralar birisi bize.
Amca.
Ne dedi? İngilizce bir şey dedi.
Yok lan ben görmedim.
Mekke bir şey dedi.
Tamam gelirim birazdan Aslı.
Hepsi aynı.
Aha dur, adam alabiliyorsun.
Birazdan gelirsen yatağa geç kalırsın.
Adam
Yani eve de giremezsin. Ben sormuyorum.
Neyse ama ben gideyim şu kız. Bari video bitsin.
O zaman arkadaşlar biz de videoyu bitiriyoruz.
Bitsin
Tabii ben bundan sonra ben bu oyunda oynamaya devam edeceğim. Emir arkadaşımız gelince de ona da söyleyeceğim. Hatta şunu alayım.
gelebilir belki annemden ikna edip.
İkna ederse gelecek. O zaman biz videoyu atalım.